Evet.
Çalışmadı mı bundan sonra?
Arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Ben kanalıma abone olursanız memnun olurum. Kimse olmuyor da Allah razı olsun. Olandan da olmayandan da. Daha çok yabancılar var. Bakın size bugün değişik bir olay var. Bakın. Siz hayatınızda böyle bir şey gördünüz mü? Bakın. Şu köpekler yabancı. Bunlar yabancı. Değil mi? Köpek. Şunlar ne arkadaşlar? Görüyor musunuz? İki tane kedi. Şu ne? Köpek. Şu ne? Bak siyah olduğu için görünmüyor. Kedi değil mi? Bak. Kedi değil mi arkadaşlar? Şurada duran Beşiktaşlı ne? Kedi. Şu köpekler ve kediler arkadaşlar birlikte yaşıyorlar. Bakın var mı ya? Şuraya bak ya. Allah Allah. Normalde bu köpekler şu kedileri parçalaması lazım. Ne oldu abi? Doğanın dengesi kayboldu ya. Ah, ha, beraber kavga edin lan. Ayıp ayıp. Bak sizin kavga eden insan şeyler, hayvanlar şunlar. Kankalar. Ne haber? Bak seni kameraya çekiyorum. Ünlü oldum bak. Sen de benim kanalıma abone olur musun? Kaya amcanın kanalı diyeceksin. Bak Kaya amca. Kaya amca yaz kanka. Bak Kaya amca de karşına ben çıkarım. Tamam mı? Evet. Kaya amca dediğin zaman karşına ben çıkarım. Evet. Burası bir yeşillik, doğa. Park yeri var. Bakın ne güzel. Gördün mü? Güzelliği var. Hayır, hayır. Yok, kavga yok. Ha, oo, bak al. Buyurun. Ha. Al arkadaşlar. Buyurun. Hayır. Aa, hayır ya. Dur çekim yapıyorum kardeşim. Allah Allah. Çekim yaparken havlamak olmaz değil mi? Şişt, kanka sarışın. Sarışınım benim. Eyvah eyvah da var ya, sarışınım benim diye. <laughs> Evet arkadaşlar, bu da gördüğünüz gibi. Bu kankam da evet kanalıma abone oldu. Şişt, hemşerim bak fındık. Fındık. Biz bunlara fındık derdik ya. Kaşlarında fındık işa şeyi var ya. Fındık al al. Oğlum. Heh. Tamam ya, seni kanalıma abone yaptım. Siz bunlar ikiniz kardeş misiniz? Ya bunlar kardeş herhalde. Ya hayvanları ben çok seviyorum ya. Evet. Dur arkadaşlar. Şurada bebek gördüm. O bebekleri size çekeyim. Bu kankam da gidiyor benim. Oh ne güzel vallahi. Helal olsun. Hadi bakalım. Şurada şu bebeği çekmek isterim. Bir tane daha var. Evet. Oy güzelliğe bak, güzelliğe. Şimdi eşim burada olsaydı aa, tatlım derdi buna. Vallahi. Gidelim arkadaşlar. Evet. Evet bakalım. Şu iki tane genç delikanlı bayan, bay bayan var. Bakalım nerede?
Ya bu ne ya? Uç kadar.
Ha ha elinde mi?
Burada bir tanesi abi.
He.
<laughs> Bir tanesi burada.
Ama iki tane olacak.
Öbürü şuraya girdi abi.
Diğeri de şuraya gitti.
Ha he şurada çekeyim şunu.